Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Enbiya suresinin ilk ayetine göz atacağız. Bu ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Hesapları yaklaştı ama insanlar hala gaflette aldırmıyorlar. Hesapları yaklaştı ama insanlar hala gaflette aldırmıyorlar. İşte bu ayet-i kerimede değerli izleyiciler adeta bir şok verircesine Kur'an-ı Kerim'in bizi hayatın gerçekleriyle yüz yüze getiren ayetlerinden birisi. Bir defa ayet topyekun bir hesaba bize dikkatlerimizi çekiyor. Ve bu hesabın adım adım yaklaştığını ve bizim bundan gafil bir şekilde, bu yaklaşan hesaptan gafil bir şekilde ömürlerimizi heba ettiğimizi bildiriyor. Adım adım yaklaşıyor, büyük bir hesap var, topyekun bir hesap var ve bundan hiçbir şekilde kaçış yok. Ama dönüp kendi halimize baktığımızda görüyoruz ki umursayan yok. Herkes gaflette, bir vurdum duymazlık içinde. Nereden gelip nereye gidiyoruz? Bu alemin sonunda ne var? Bu ömrün sonu nereye varacak? Bunları düşünen yok. Yarın ne olacağını bilen de yok, düşünen de yok. Hazırlanan yok. Eğer Kur'an'ın önümüze koyduğu hedefler bu dünyaya ait birer hedef olsaydı aslında biz bunu son derece ciddiye alırdık. Hiçbir zaman böyle bir vurdum duymazlık içerisinde davranmazdık. Mesela dünyanın çok güzel bir yerinde böyle dönümlerce arazi içerisinde bir saray vaat edilse ama bu sarayı elde etmek için ömrümüzün büyük kısmında geceli gündüzlü çalışmamız gerekeceği bildirilse, eğer bu garanti ise, bu söz garanti ise biz bunun peşinde koşardık. Ve ömrümüzün en güzel çağlarını öyle bir sarayı elde etmek için harcardık. Hatta garanti değilse bile bazen öyle bir sıradan bir vaatle, bir dolandırıcının vaadine kanarak bile peşinde koştuğumuz, ömrümüzün mahsulatını harcadığımız çok oluyor. Sonra da öyle bir nimete erişsek bile ömrümüzün son kısımlarında erişeceğiz ve adeta göz açıp kapayıncasına kadar geçiveren birkaç sene içerisinde ondan ya faydalanacağız ya faydalanamayacağız. Ama böyle bir şey için ömrün sadece birkaç yılı, birkaç günü, bir göz açıp kapayıncaya kadar yararlanacağımız bir şey için ömürlerimizin büyük kısmını vermekte tereddüt etmiyoruz. Hatta şu sıralarda Amerika Birleşik Devletleri'nde satış rekoru kıran kitap, 40 yıl sonra nasıl milyoner olunur başlığını taşıyor değerli izleyiciler. 40 yıl sonra nasıl milyoner olunur? Kimsenin 40 yıl yaşayacağı garanti altında değil ama 40 yıl çalışılıp çabalanacak. Ondan sonra bir dolar milyoneri olacak insan ve ondan sonra 3-5 sene onun keyfini sürecek. Bunlar ciddiye alınıyor insanların çoğunluğu tarafından. Ciddiye almadığımız şey ise sözüne herkesten fazla güvenilmesi gereken alemlerin Rabbinin bize kesin olarak, kat'i olarak vaat ettiği dünya kadar, en azından bir dünya kadar baki bir mülk, bir cennet mülkü. Bugüne kadar dünyada hiçbir hükümdar öyle bir mülke geçici olarak dahi olsa kavuşmadı. Ama bizim her birimize en aşağıdaki mertebede bulunan insana imanını elde etmek şartıyla, imanını korumak şartıyla vaat edilen en düşük mertebedeki ödül bu değerli izleyiciler. Şimdi böyle bir ödülü kazanmak ne büyük bir mutluluk olur. Bir de bunun zıttı olan, tam ayağımıza kadar gelmişken birkaç senelik basit bir çalışmayla onu kazanabilecekken onu kaybetmiş olmak nasıl bir bedbahtlık olur, nasıl bir felaket olur tasavvur edebilen varsa bunu tasavvur etsin. Ama öyle bir ödül başka bir alemde kazanılmayacak değerli izleyiciler. Bu kazanılacaksa burada kazanılacak. Kaybedilecekse o da yine burada kaybedilecek. Ve bunu bir defa kazanıp kaybettikten sonra da artık bunun hiçbir şekilde geri dönüşü olmayacak. İşte bunu tayin edecek olan şey bu dünyanın hesabı. Bu dünyada geçirilen hayatın hesabı. Ve hiçbir kimsenin böyle bir hesaplaşmadan kurtulması mümkün değil. Ama ne gariptir ki insanlar öyle bir ödülü kendilerine kazandıracak yegane sermayeleri olan ömürlerini kendilerine böyle bir hesabı kaybettirecek olan şeyler uğrunda telef ediyorlar. Hatta onu unutturacak yeni yeni şeyler icat etmek için. Ömürlerden bir yıl daha gelip geçtiği zaman sanki o ömür bitmeye bir sene daha yaklaşmamış da yeni seneler ilave edilmiş ömre gibi bunu güle oynaya kutluyorlar. Vur patlasın, çal oynasın, millet eğlenerek yıllarının, ömürlerinin tükenişini kutluyor.
Ve bir ömrün sonuna, bir ömrün en ciddi muhasebesine hazırlanmak ihtiyacını hissetmeyen insanlar bir gaflet gecesi için haftalar, hatta aylar öncesinden hazırlanmaya başlıyorlar. Bu arada halkı Allah yolundan saptırmak için servetler ortaya dökülüyor, yarışlar açılıyor. Kim daha fazla insan saptırırsa reyting savaşlarından o galip çıkıyor ve bunlarla övünüyorlar. Ama kitlelerin hali bunlardan daha acınacak durumda. Onlar da kendilerini saptıranları sadece alkışlamakla kalmıyorlar. Ömür dakikalarını harcayarak elde ettikleri kazançları onlara harcıyorlar. Ömür dakikalarını harcayarak, sarf ederek elde ettikleri kazançları kendilerini saptıranları desteklemek için harcıyorlar. Kaçınılmaz bir hesaplaşma için harcanması gereken bir ömür aslında, ömür dakikaları. O kaçınılmaz hesaplaşma için harcanması gereken bir ömrün mahsulatı kendilerine o hesabı kaybettirenlerin hesabına yatırılıyor. Böyle bir şey anlayan var mı? Bunun mantığını çıkarabilecek olan. Niçin bunları harcanıyor? Daha çok çalışsınlar, daha çok oyuncak icat etsinler, bizi daha çok saptırsınlar diye. Felaketimizi, hüsranımızı daha da çok artırsınlar diye. Bu arada Kur'an'ın ikazları da, bu uyarıları da bütün zamanlardan daha ziyade bizim zamanımızı tasvir eder gibi. Hesapları yaklaştı ama insanlar hala gaflette aldırmıyorlar. Niye kutluyor bu insanlar? Ömürlerinin tükenişini mi? Hesaplarının her adımda biraz daha yaklaşmış olmasını mı? Ömürlerin daha büyük bir kısmının bir daha asla ele geçmeyecek şekilde yokluğa kavuşmuş olmasını mı? Aslında bu dönüm noktaları yabana atılacak şeyler değil. Bir yılın sona erişi, bir günün sona erişi, hatta yıl dönümleri veya belirli günler, mübarek gün ve geceler gibi dönüm noktaları hiçbir zaman yabana atılacak şeyler değil. Bunlar son derece ciddi alınması gereken dönüm noktaları, kilometre taşlarıdır. Bir insan, hayatını ciddiye alan bir insan böyle dönüm noktalarında hesabını önüne koyar, hesaba çekilmeden önce kendisini bir yargılamaya tabi tutar. Ve böyle dönüm noktalarını kaçırmak istemez bu insanlar. Ve onlar da her dönüm noktasında bir değerlendirme yaparlar ve hatalarından bir kısmını daha düzeltmiş, bir kısım iyi davranışlar daha hayatlarına geçirmiş olarak o dönüm noktalarından biraz daha tekamül etmiş şekilde çıkarlar.
Gerçi onlar böyle noktalardan, böyle kilometre taşlarından mükemmel bir şekilde çıkmazlar. Hiçbir seferinde de mükemmelliğe ulaşmış olmazlar. Ama mükemmelliğe doğru, iyiye doğru, güzele doğru sürekli bir tekamül içerisindedirler. Zaten bizden istenen, bizden beklenen şey de mükemmel bir insan olmak değil, iyiye doğru sürekli bir gelişim içerisinde olmaktır değerli izleyiciler. Onun için böyle dönüm noktaları, gün kapanışları, ay kapanışları, yılların kapanışı, yeni yıllar gibi dönüm noktaları hayatını ciddiye alan insanların içerisinde son derece değerli muhasebe vakitleridir. İleriye doğru daha enerjik bir şekilde, daha bir şevkli bir şekilde, daha iyi bir insan olabilmek için kararların alınacağı zamanlardır, muhasebelerin yapılacağı zamanlardır. Ama tabii bunu yapmak için de insanın hayatını ciddiye alması gerekir. Ciddiye alması için de önce bu dünyada ne aradığını bilmesi, belirlemesi gerekir. Hayatının amacını, yaşamasının gayesini belirlemesi gerekir. İşte yılların kapanışına, ömürlerinin tükenişine güle oynaya kutlayanların en büyük eksiği de budur değerli izleyiciler. Evet, bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda da Enbiya Suresinin birinci ayetine ibret gözüyle bakmaya çalıştık. Daha sonraki Ayetler ve İbretler programlarında tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.